Herkese merhaba. Biliyorsunuz futbolda bazen tek bir transfer bir takımın bütün kaderini değiştirebilir. İşte bugün Çankırı Futbol Kulübü'nün tam da böyle bir hamlesini, taraftarları heyecanlandıran yeni yıldızı İlyas Işık'ı konuşacağız. Peki bu transfer neden bu kadar büyük bir olay? Haydi gelin bu işin sırrını hep beraber çözelim. Evet, Çankırı Futbol Kulübü yeni sezon öncesi sessizliğini bozdu ve transfer piyasasına adeta bir bomba bıraktı. Ama bakın, bu hamle sadece bir oyuncu takviyesi değil, bu aynı zamanda şampiyonluk yolunda ben de varım demek. Peki herkesin dilindeki bu isim kim? İşte o isim, Çankırı'nın yeni hücum silahı İlyas Işık. Şimdi gelin kendisini biraz daha yakından tanıyalım. Peki İlyas Işık'ı bu kadar özel yapan ne? Yani sahaya çıktığında ne gibi bir fark yaratacak? Gelin oyuncu profiline bir göz atalım. Önce şöyle bir künyesine bakalım. bin dokuz yüz doksan beş Bulgaristan doğumlu, mevkisi ofansif kanat ama asıl olay şu. Uzun boylu ve güçlü fiziği. Bu ne demek biliyor musunuz? İkili mücadelelerde kolay kolay yıkılmayan, rakip beklerin korkulu rüyası olacak bir oyuncu demek. Tam bir baş belası. Onun oyununu özetleyen üç sihirli kelime var. Güçlü, kreatif ve bitirici. Yani sadece fiziğiyle ezmiyor, o gücü yaratıcılığıyla birleştiriyor. Ve işin en güzel yanı ne? Ceza sahasına girdi mi affetmiyor. Son vuruşları gerçekten çok etkili. Maçların kaderini değiştirecek türden bir yetenek. Peki onu sahada en çok nerede göreceğiz? Aslında kağıt üzerinde sağ kanat en rahat ettiği, oyunu domine ettiği yer orası. Ama işin güzeli onu sol kanatta da, forvet arkasında da görebiliriz. Bu çok yönlülük teknik direktör için inanılmaz bir lüks. Maç içinde eli çok rahat olacak. Yetenek tamam, cepte ama İlyas Işık'ı asıl farklı kılan bir şey daha var. Kazanma alışkanlığı. Yani şampiyonluk D N A'sı var adamda. Baskı altında oynamayı çok iyi biliyor. Gelin kariyerine bir bakalım, ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Bakın şu tabloya. Tesadüf olabilir mi? üç sezon önce Küçükçekmece ile şampiyonluk, hop üçüncü lige. Geçen sezon Bingölspor ile şampiyonluk, yine üçüncü lige. Hem de Bingölspor'a devre arasında katılmasına rağmen. Yani bir kere olur, iki kere olunca buna artık şampiyonluk tılsımı denir. İyi de bu şampiyonluklar nasıl geliyor? Tabii ki gollerle ve İlyas Işık da rakamlarla konuşmayı çok seviyor. İstatistikleri onun neden gerçek bir gol makinesi olduğunu bize net bir şekilde gösteriyor. İlk rakam geliyor, dikkat! on üç gol! İki sezon önce Gebzespor formasıyla bölgesel amatörlükte tam on üç kez fileleri havalandırmış. Düşünün, bir kanat oyuncusu için neredeyse her iki maçta bir gol demek bu. Bu seviye için gerçekten olağanüstü bir performans. Ama durun, asıl inanılmaz olan şimdi geliyor. on gol. Geçen sezon Bingölspor'da ve işin çıldırtan kısmı ne biliyor musunuz? Bu on golü sadece yarım sezonda attı. Takıma devre arasında katılıyor ve şampiyonluğun bir numaralı mimarı oluyor. İşte bu etki yaratmak kelimesinin sözlükteki tam karşılığı. Tamam, rakamlar, başarılar hepsi ortada. Ama bir de madalyonun öbür yüzü var. Onu en iyi tanıyanlar, yani asıl uzmanlar bu transfer hakkında ne düşünüyor? Hadi şimdi onlara bir kulak verelim.
Bakın, yapılan benzetme ne kadar iddialı. Onu yakından izleyenler bölgesel amatör ligin Barış Alper Yılmaz'ı diyorlar. Neden? Çünkü aynı onun gibi hızlı, güçlü, rakip defansını darmadağın eden bir stili var. Sadece bu benzetme bile aslında Çankırı'nın ne kadar büyük bir iş başardığını gösteriyor. Ama en sağlam referans her zaman içeriden gelir, değil mi? Bakın, Çankırı'daki yeni takım arkadaşlarından ve eski dostu Ali Yakup'un sözleri çok net. Diyor ki, oyuncunun çok iyi bir oyuncu olduğu bilgisini kendisinden aldım. Yani referans en sağlam yerden. Soyunma odası bu transfere şimdiden tam not vermiş. Kısacası toparlayacak olursak, İlyas Işık transferi Çankırı için ne anlama geliyor? bir. Sahada gol ve asist yükünü çekecek bir lider. iki. Hücum gücünü bambaşka bir seviyeye taşıyacak bir yetenek. Ve üç. Belki de en önemlisi, soyunma odasına şampiyonluk nasıl kazanılır bilen bir karakter getirmesi. Ve şimdi geldik herkesin aklındaki o meşhur soruya. Güçlü fiziği, bitiriciliği ve şampiyonluklarla dolu kariyeriyle İlyas Işık, Çankırı'nın yıllardır süren o büyük hasretine son verecek kahraman olabilecek mi? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte yeşil sahalarda göreceğiz.